Ayçiçeği ekiliş dönemlerimizde aldığımız yağışlarla ayçiçeğinin çıkışı ve gelişimi güzel bir şekilde başladı. Şu geldiğimiz bugünlerde de ayçiçeği, erken ekilen ayçiçekleri çiçek açma döneminde, yani kafa yapısını yaptı ve çiçek açtı. Geç ekilen ayçiçekleri de şu an kafa oluşumu döneminde. İşte bu yakıcı sıcaklardan dolayı da bu maalesef ki kafa yapısı biraz ufak kalıyor. Erken ekilenlerde de çiçeklenmeye başladı. Dölleme bakmıyorsunuz tamamen bütün her yerinde yok. Sadece bir ya da iki sırasında gözüküyor. O yüzden de bu yakıcı sıcakların devam etmesi bizleri daha işte tedirgin ediyor. Yağış gelir de bir an önce ayçiçekleri toparlar. Kafa yapısını, gelişimini güzel yapar diye umuyoruz. İnşallah umduğumuz gibi olur. Yani ayçiçeğinde ektiğimiz günden biçeceğimiz, yani olgunlaşma dönemine kadar belli aralıklarla ayçiçeğinin yağışa ihtiyacı var. Maalesef ki bu yaz dönemlerinde de yakıcı sıcaklar ve uzun süre yağışlar olmuyor. Yine o dönemlerden bir dönemdeyiz yine. Yani nasıl diyeyim, ayçiçeğinde çok değil ama az ve sık yağış aldığımız yıllar en iyi verim aldığımız yıllar oldu bugüne kadar. O yüzden de şu an tam kafa yapma dönemi, çiçek dönemi. Bu dönemde yağış alırsak inşallah güzel verimler olur.